Sevgili dinleyiciler, G yirmi özel yayınımız devam ediyor. Şimdi hattın diğer ucunda gazeteci Sinan Onuş var. Ankara gündemini alacağız ondan. Sinan Onuş, günaydın.
Günaydın.
Sinan Onuş, dün saat yirmi sularında Ankara'da önemli bir gelişme oldu. İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın İçişleri Bakanlığı görevinden istifa ettiği açıklandı. Ala'nın yerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Trabzon Milletvekili Süleyman Soylu atandı. Boşalan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na da A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Mehmet Müezzinoğlu atandı. Açıklama Başbakan Binali Yıldırım'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı sürpriz e, görüşme sonrası geldi. Başbakan Binali Yıldırım yaptığı kısa açıklamada Efkan Ala'ya hizmetlerinden ötürü teşekkür etti. Ancak Ala'nın istifa nedeniyle e, bir açıklama yapılmadığını gördük. İçişleri Bakanı olarak ilk görev dönemi Aralık iki bin on üç ve Mart iki bin on beş olan Efkan Ala, yirmi dört Kasım iki bin on beşte yeniden İçişleri Bakanlığı'na getirilmişti. Efkan Ala İçişleri Bakanı olmadan önce de iki bin yedi ve iki bin on üç yılları arasında Recep Tayyip Erdoğan'ın baş, Başbakanlığı döneminde Başbakanlık Müsteşarlığı görevini sürdürmüştü. Ala daha önce de Batman ve Diyarbakır valisi olarak görev yapmıştı. Sizce neden böyle bir değişiklik öngörüldü? İstifa mı etti, görevden mi alındı? Ankara'da bu konu bugünün en önemli başlıklarından olacağı benziyor. Kulislerde neler konuşuluyor?
Tuğçe Akkaş, e, öncelikle şunu belirtelim. Uzun bir zamandır toplumun birçok kesiminde Efkan Ala'nın istifası isteniyordu. Çünkü e, onun bakanlığı döneminde çok sayıda canlı bomba vahşeti yaşandı Türkiye'de ve emniyet bunlara e, engel olamadı. Ancak yine de Bakan Ala görevini sürdürdü. E, ayrılığın bunlarla ilgisi olduğu çok düşünülmüyor. Diğer yandan Efkan Ala'nın İçişleri Bakanlığı döneminde e, Türkiye uçurumun kenarından döndü. on beş Temmuz gecesi bir kalkışma engellendi ve bu kalkışmada e, Efkan Ala'ya bağlı polisin başarısı herkesce malum. Ancak orduda olduğu gibi İçişleri, özellikle de emniyet içindeki FETÖ'cü yapılanma da malum. E, polislerin içinde bir süredir temizlik sürüyordu. Kulislerde daha kapsamlı bir temizlik için Ala'nın çalışmaları olduğu konuşuluyordu. E, darbe girişimi sırasında Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı çok eleştiri almıştı. Bu eleştirilere karşılık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dere geçerken at değiştirilmez demişti. Şimdi neden at değiştiriliyor? E, büyük bir soru işareti. Yani bu ayrılık Bakanlar Kurulu'nun birçok üyesi için bile sürpriz bir karar oldu diyebiliriz. Aslında bir süredir Ankara'da bir kabine revizyonundan söz ediliyordu. Ancak bu revizyon için daha çok Ekim, Kasım ayları telaffuz ediliyordu. Bugün için açıkçası böyle bir tasarruf beklenmiyordu.
on beş Temmuz'dan beri revizyon konusu, Bakanlar Kurulu'ndaki revizyon konusu gündeme geldiğinde kulislerde istisnasız herkes darbe gecesi hangi bakan neredeydi sorusunu ilk soru olarak ortaya atıyordu. E, bu soru sorulup cevaplar verilirken de birkaç bakanla birlikte en başta da e, Efkan Ala'nın adı geçiyordu. Ala darbe gecesi Erzurum'da olduğunu, olayı duyunca hemen Ankara'ya geldiğini, Esenboğa'da darbeye karşı karargah kurarak çalıştığını açıklamıştı. Hatta o gece Erdoğan'ı birkaç kez aradığını ama ulaşamadığını da eklemişti. Kulislerde ise tam tersi konuşuluyordu. Ala'nın e, o gece e, Ala'ya o gece iki saat ulaşılamadığı iddia ediliyordu. Bir başka iddia ise temizlik operasyonunda, yani on beş Temmuz darbe girişimi sonrasındaki temizlik operasyonunda Ala'nın ağır davrandığıydı. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'na getirilmesi de sürpriz ama on beş Temmuz darbe gecesi, girişimi gecesi yaptıkları Ankara'da o geceden beri dilden dile dolaşıyor. Soylu T R T'yi basarak darbe bildirisi okutan darbeci grubu halkla birlikte girdiği T R T'de hem de kendi bakanlığına bağlı olmadığı halde etkisiz hale getirmişti ve canlı yayında kamuoyuna seslenmiş. Hatta Soylu'nun o gece elinde korumalarından aldığı M P beş otomatik silahla kapıda askerlerle karşılıklı itişmeler yaşadığı bile anlatılıyordu. Soylu'nun İçişleri eski bakanı Mehmet Ağar'la araları açık dense de ilişkilerinin sürdüğü biliniyor. Ee, bakanlıktan FETÖ'cülerin temizlenmesinde geçmişte Ağar'a yakın ekiple çalışmak için de getirilmiş olabilir iddiaları var Soylu için. Tabii bunların tamamı şimdilik iddia. E, herhangi bir spekülasyona mahal vermemek için isim zikretmeyelim ama kulislerde uzun zamandır görevden alınacağı gerek AK Parti içinde gerekse Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden bazı isimlerden rahatsız olduğu belirtilen birkaç bakanın daha adı geçiyor. Yani Efkan Ala ile açılan kapıdan birkaç isim daha çıkabilir. E, çıkmasa bile e, önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulu içinde bazı bakanların baktıkları alanlara ilişkin yeni görev dağılımları da yapılabilir. Bu kez sürpriz olmaz bu. E, diğer yandan dünden beri Ankara'da ortaya atılan bir iddiada Efkan Ala'nın M İT'in başına geçirileceği yönünde. Tabii bu e, uç bir iddia ama bunu da not olarak kenara ekleyelim. Olay dün akşam saatlerinde yaşandığı ve çok taze olduğu için şimdilik e, tüm yorumlar spekülatif. Bugün ilerleyen saatlerde istifanın nedeni açıklığa kavuşacaktır. Bu arada bugün bakanlıklarda devir teslim törenleri yapılacak. Bu kapsamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na getirilen Mehmet Müezzinoğlu saat on üçte görevi Süleyman Soylu'dan, İçişleri Bakanlığı'na atanan Süleyman Soylu da saat on dörtte görevi Efkan Ala'dan devralacak.
Evet, senin de belirttiğin gibi çok sayıda iddia var ama henüz hiçbirisi resmi olarak doğrulanmadı. Peki bugün Ankara gündemine ilişkin başka neler aktaracaksın?
Tuğçe Akkaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saat onda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenecek iki bin on altı iki bin on yedi adli yıl açılış törenine katılacak ve bir konuşma yapacak. Erdoğan daha sonra külliyede sırasıyla on üçte Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Pedro Agramunt'u, on beş on beşte A Milli Futbol Takımı'nı, on altı on beşte Irak Meclis Başkanı Selim El Cuburi'yi, on yedi on beşte Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz'u ve on sekiz on beşte Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Filippo Grandi'yi kabul edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan saat yirmi ikide ise Çin Halk Cumhuriyeti'nin Hangzhou kentinde dört beş Eylül'de düzenlenecek olan on birinci G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Esenboğa Havalimanı'ndan Çin'e hareket edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirvede Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de aralarında olduğu bazı, bazı üye ülkelerin liderleri ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la ikili görüşmelerde bulunacak. Bu arada e, Cumhurbaşkanı Esenboğa'dan yirmi ikide hareket etmeden önce bir basın toplantısı yapabilir. Şu an gündeminde gözükmüyor ama e, olma ihtimali yüksek görünüyor. Başbakan Binali Yıldırım da saat onda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenecek e, adli yıl açılış törenine katılacak. Yıldırım daha sonra saat on üçte Çankaya Köşkü'nde Uluslararası Parlamenterler Asamblesi Başkanları onuruna öğle yemeği verecek. Saat on dört otuzda Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz ve saat on yedide Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Pedro Agramunt ile Çankaya Köşkü'nde görüştükten sonra saat on sekizde Avrupa Dış İlişkiler Konseyi heyetini kabul edecek. Yıldırım'ın Çankaya Köşkü'ndeki son kabulü ise saat on dokuzda Katar Yatırım İdaresi Başkanı Şeyh Abdullah olacak. Ee, İçişleri Bakanı Efkan Ala dün akşam eğer görevinden ayrılmasaydı bugün üzerinde en çok konuşulacak konu tabii ki yeni yıl, yeni adli yılın açılışı olacaktı. Ee, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bulunan Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılacak törenin aslında bir otelde yapılması planlanıyordu. Hatta davetiyeler bile basılmış, yer olarak da e, otel bilgisi de eklenmişti. Ancak gerekçe gösterilmeden törenin mekanı değiştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye Barolar Birliği hem törenin düzenleneceği mekanın hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yapmasını yargı bağımsızlığına aykırı görüyor. Bu nedenle de törene katılmayacaklar. M H P ise, M H P Dev-, Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise katılacak. Son iki yıl hariç daha önceki törenlerde de sadece Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve ev sahibi sıfatıyla Yargıtay Başkanı konuşuyordu. yüz kırk altıncı Kuruluş Yıl Dönümü töreninde Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun yaptığı konuşmaya o dönem Başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tepki gösterip salonu terk etmesi sonrası adli yıl açılış törenleri yasayla kaldırılmıştı. Bu karar uyarınca son iki yıldır Yargıtay'ın bireysel olarak düzenlediği törende Yargıtay Başkanı dışında konuşmacıya yer verilmiyordu. Türkiye Barolar Birliği de alternatif tören düzenliyordu.
E, bu arada Adli yıl açılışına katılmayacak olan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu saat on beşe kadar Ankara'da olacak. Saat on bir otuzda Avrupa Dış İlişkiler Konseyi üyesi eski İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt ve saat on dörtte de Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz'u e, partisinin genel merkezinde kabul edecek ve ayrı ayrı görüşecekler. Kılıçdaroğlu daha sonra İstanbul'a geçecek ve saat on dokuzda Ataşehir'de düzenlenecek bir Eylül Barış etkinliğine katılacak. E, Kılıçdaroğlu etkinliğe katılacak demişken bugün bir Eylül Dünya Barış Günü. Başta Ankara ve İstanbul'da olmak üzere birçok kentte kutlamalar olacak. Ancak Ankara Emek ve Demokrasi için Güç Birliği üç Eylül'de saat on sekizde Kolej Meydanı'nda, Emek ve Demokrasi için Güç Birliği de İstanbul'da dört Eylül'de Bakırköy Halk Pazarı'nda büyük bir barış mitingi planlıyorlar. Bugün için büyük bir miting yok. E, Tuğçe Akkaş, bugün ayrıca bir ustayı sonsuzluğa uğurlayacağız. yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü doksan yedi yaşında hayatını kaybeden edebiyatın usta isimlerinden Vedat Türkali'nin cenazesi öğle namazından sonra Teşvikiye Camii'nden kaldırılarak Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek. E, dün sabaha karşı da, yani pardon bugün sabaha karşı da Amerika'dan önemli bir e, haber gündeme düştü. Kara para aklama, bankacılık sahtekarlığı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a uyguladığı yaptırımları delme suçlamasıyla New York'ta tutuklu olarak yargılanan İran asıllı Türk iş adamı Reza Zarrab'ın altı Eylül'de yapılacak duruşması iptal edildi. Duyuru davaya bakan yargıç Richard Berman'dan geldi. Zarrab dün reddi hakim talebinde bulunmuştu. Bunun üzerine harekete geçen New York Güney Bölgesi Başsavcısı Preet Brahna'nın ofisi dilekçeye karşı yanıt vereceğini Yargıç Berman'a iletti. Durumu değerlendiren Yargıç Berman, savcılığın Zarrab'ın dilekçesine on dört, on dört Eylül'e kadar yanıt vermesini karara bağladı. Zarrab'ın avukatlarının da savcılığın mahkemeye vereceği dilekçeye en geç yirmi bir Eylül'e kadar yanıt vermesi bekleniyor.
Sinan Onuş, gündeme bir ekte biz yapalım. Milli Savunma Bakanlığı altı yüz yetmiş bir sayılı kanun hükmünde kararname doğrultusunda fakülte ve yüksekokullardan pilot olarak mezun olanlardan pilot adayı subay temini başvurularının üç ila on sekiz Eylül tarihlerinde yapılacağını duyurdu. Açıklamada aranan niteliklere uygun adayların başvurularını sadece internet aracılığıyla üç Eylül'den on sekiz Eylül'e kadar yapmaları istendi. Hava Harp Okulu'na ayrıca pilotaj eğitimi verenler öncelikli olmak üzere üniversitelerin mühendislik bölümlerinin birinci sınıfından da öğrenci alınacağı duyuruldu. Öte yandan Türkiye ve Avrupa Birliği tarafından ortak finanse edilen Türk Sivil Havacılık Akademisi'nin temeli de yedi Eylül'de törenle atılacak.
E, Tuğçe Akkaş, bugün de Milli Savunma Bakanlığı'ndan hava kuvvetlerinden ayrılan, ayrılmak zorunda kalan, atılan, emekli olan pilotların Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dönebilmeleri için ayrıca bir duyuru yapılması bekleniyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın en çok üzerinde durduğu konu hava kuvvetlerinden usulsüz sağlık raporlarıyla uzaklaştırılan pilotlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın e, başlattığı çalışmayla hava kuvvetlerinde son ihraçlarla oluşan pilot açığının usulsüz sağlık raporlarıyla ordudan uzaklaştırılan pilotlarla kapatılması tasarlanıyordu. Çünkü hazırlanan bir rapora göre e, yıllık muayenelerden geçemeyen beş yüz aşkın pilotun uçamaz raporuyla sistem dışına itildiği belirtiliyor. Bu nedenle görevden ayrılıp tazminat ödemek durumunda kalanlar da olmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki son ihraçlarla çoğu savaş pilotu olan iki yüz on üç subayın orduyla ilişiği kesilmişti. Askeri uzmanlara göre envanterdeki uçak sayısı düşünüldüğünde e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ya da Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın altı yüz yetmiş beş e, pilot alması gerekiyor.
Sevgili Sinan Onuş, değerli katkıların için teşekkür ediyoruz. Ankara'nın sıcak gündemini gazeteci Sinan Onuş bizlerle paylaştı.